Anne biz nasıl bir şeyin içine düştük? Herkes bana yalan söylüyor. Herkes bana yalan.
Hadi kalk içeri geçelim kızım.
Anne istemiyorum. Nefes alamıyorum artık. Gitmek istiyorum ben buradan artık.
Asuman Hanım. Bakın benim yaşadığım küçük bir ev var. Bu akşam burada kalmanız doğru değil. Gelin ben sizi oraya götüreyim. Sonra ne isterseniz yaparsınız. Ama bu akşam burada kalmayın ne olur.
Ebru, iki üç parça eşya toplayıver kızım. Sonrasına bakarız artık. Sağ ol.
Tamam, ben arabayı getiriyorum.
Tamam yavrum, tamam.
Anne gitmek istiyorum.
Gidiyoruz, gidiyoruz güzel kızım benim. Gidiyoruz, gidiyoruz. Tamam mı? Gidiyoruz.
Yalanlarla, ihanetlerle çevrilmiş dört bir tarafım. Sanki kör bir kuyunun içindeyim. Çıkamıyorum. Ne olur elini uzat Mustafa. Çok yalnızım. Korkuyorum. Elini uzat ne olur. Duydun mu?
Neyi?
Niye tuttun elimi?
İçimden geldi.
Bir daha bırakma olur mu? Sakın bırakma.
Tamam. Şimdi şuna bir tane daha odun atayım. O soğuk biraz daha kırılır. Daha burada odun var zaten. İçeride bir yatak odası daha var. Yani eskidir ama hani her şey temizdir, endişe etmeyin.
Sağ ol.
Aç mısınız, yiyecek bir şey?
Yok istemez.
Ben Aziz abiye gidiyorum. Kızım bir arkadaşımda kalıyor da. Ben de gidip orada kalacağım bu gece. Siz ayarlarsınız. İyi geceler.
Teşekkür ederiz.
Ne arsız, hayasız bir adammış ki bu. Kendi yediği haltın sorumluluğunu bile almıyor. Ondan da geçtim. Oğlunun üstüne atıyor.
Bize bana araştırdım, soruşturdum. Fatma ölmüş diyor.
O bile yalan olabilir bence.
Olabilir değil, kesin yalandır. Sen sorup soruşturmayasın diye. Yarın sabah son bir kez o çirkef yuvasına gideriz. 3-5 parça eşyamızı alırız. Sonra Feraye'den de helalliğimizi isteriz.
Sonra?
Sonra atlarız trene.
Ne?
Memleketimize döneriz. Benim orada babamdan kalma bir damım var. Sığınırız altına. Ömer'imden kalan da maaşım var. <laughs> Ölüsü de dirisi de aç da açık da bırakmadı bizi. Yattığı yer incitmesin.
Anne, nereden çıktı memlekete dönmek?
Kızım ne yapacağız? Görmüyor musun halimizi? 3 gün önce bıçakla üstüne yürüdüğüm adamın evine sığındık. Ve şurada kuru çekyatın üstünde oturuyoruz öylece.
Tamam, ben bulacağım bir yolunu. Bulacağım bir çaresini, tamam mı?
Nasıl bulacaksın yavrum? Nasıl yapacaksın? Aa yok, ben Harun Rona'nın kızıyım. Benim malım mülküm var. Şirketim var. Diyorsan köşküme geçip yerleşirim. Sen de bana çayımı getirip koyacaksın dersen.
Anne ne olur söyleme böyle şeyler lütfen.
Sen de söyletme o zaman. Yok başka çaresi kızım. Dönüyoruz.
Cemre ne olacak peki?
Bakarım bir çaresine.
Bakarsın. Eminim. Sen de gelirsin değil mi oralara? Yani fırsat olursa. Cemre ile birlikte. Gezdiririm ben size Mersin'i. Tantuni yedin mi hiç?
Yok. Ne ki o?
Dürüm aslında. Yani kuşbaşı et gibi. Çok daha küçüğü ama.
Anladım.
Böyle soğanlı maydanozlu bir salata olur. Açık ekmek. Yani yufka. Öyle ayranlı falan. Güzel olur.
Güzelmiş.
Hem Kız Kalesi'ne de götürürüm sizi. Böyle denizin ortasında bir tane kale var.
Görmüştüm bir şeydi, kartpostalda.
Denizi de çok güzeldir. Böyle giriyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Su hala bileklerinde. Güzeldir.
Harika. Gideriz.
Gideriz değil mi Mustafa?
Gideriz.
Hem Cemre de çok eğlenir.
Bana mektup yazarsın değil mi?
Yazarım tabii. Kartpostal da atarım. Kız Kalesi resmini.
Ben de atarım. Kız Kulesi resimli.
Ve telefon bağlatınca haber veririm Feraye'ye. Ararsan eğer yani.
Tabii ki ararım.
Konuşuruz o zaman.
Konuşuruz. Uzun uzun.
Uzun uzun konuşuruz. Anne konuşayım ne olur.
İyi. Ben Feraye ile vedalaşmaya gidiyorum. Sen de gel amayım.
Günaydın.
Tamam bırak Mustafa.
Yok alırım, bir şey yok. Ver. Ne oldu?
Mustafa biz gidiyoruz.
Var mı başka arkadaşı?
Yani en sık görüştüklerine gittik işte, ne aramış ne sormuş.
Akrabanız falan yok mu?
Burada yok.
Tamam, sen de en kötüsünü düşünme. Yani genç o daha Figen. Biz de genç olduk Mustafa demen gerekiyor burada. Ha şöyle işte, tamam. Bak ne yapalım biliyor musun? Ben seni eve bırakayım.
Sen ne yapacaksın?
Ben de işte bu gençlerin takıldığı mekanlar var bu Galata tarafında, Beyoğlu tarafında. Bir onlara gidip bakarım. Yani Aziz abiyle daha önce bu alemlere bir girmiştik. O yüzden biliyorum yani kime soracağımı, nereye bakacağımı.
Niye böyle yapıyor bu kız ya?
Ya dedim ya Figen işte genç. Yani genç dediğin kavga eder. Devletle kavga edersen solcu derler. Solcuyla kavga edersen sağcı derler. Kendinle kavga edersen rockçı. <laughs> Dediğim gibi ben seni eve bırakayım. Hem Asuman Hanım da boşuna kurmasın.
Mustafa.
Hı?
İyi ki varsın.
Sen de. Sen de iyi ki varsın. Şu Ebru'yu bir bulalım. Sonra seninle konuşmak istediğim bir mesele var. Hani bu cevabını alamadığın soru var ya. Onu bir uzun uzun konuşalım.
Olur.
Şirkete de gideceksiniz değil mi?
Hı hı. Yani Harun Efendi gelene kadar. Yani o dönünce pılımızı pırtımızı toplayıp gideceğiz. Yani öyle anlaştık.
Bence gelmez.
Ebru, neredesin sen? Herkes akşamdan beri seni arıyor. Merak ettik ama ayıp yani. Figen, konuşabilir miyiz?
Kahvaltıya çağırdılar da bekliyor herkes sonra.
Sen kızgın mısın bana?
Yok. Sana değil.
Kime?
Şansıma. Neyse sonra konuşuruz.
Kahvaltıya gittiğine göre kalıyorsunuz sanırım.
Anneciğim, ne kadar erken uyanmışsın.
Uyudun mu diye sorsana.
Nasıl hiç uyumadın mı? Ebru da geldi anne, ne oldu?
Hiç uyumadım. Figen, gel şöyle otur karşıma. Ben sabaha kadar düşündüm.
Gidelim diyorsun.
Onu diyemiyorum işte. Biz bunu oralarda nasıl tutarız? Yok, çaresi yok. Kalacağız. Ama benim bir şartım var.
Neymiş şartın?
Bak kızım, bu Mustafa'yla olmaz. Günah. Vallahi günah. Sana da günah, ona da günah. En çok da o yaprak gibi oradan oraya savrulan kıza günah.
Ya anne ben Mustafa'ya aşığım diyorum. Sen bunun neyini anlamıyorsun? Yani benim söylediğim şeyin hiç mi bir önemi yok?
Kızım merhamet.
Anne öyle merhamet falan değil. O yüzden değil, alakası yok. Ben Mustafa'yı çok seviyorum, tamam mı?
Tamam. Peki kabul. Alakası yok. Aldım, kabullendim. Sonra ne olacak Figen? Hı? Sonra ne olacak? Senin o ev dediğin yeri gördük. Allah aşkına kızım aklını başına al. O kız ne? Bir gün Ahmet abisinde, bir gün Mehmet abisinde. Yavrum, sen de Mustafa'ya umut vermeyi kes. Hani kes ki o da kendi yoluna gidebilsin.
Olmaz mı diyorsun?
Nasıl olacak Figen? Hı? Nasıl olacak? Bak gittin yanına. Arkanızdan it sürüsü gibi adam ateşler açtı. Onu kurtarmak için tekneler kaçırdın, battın, çıktın. Ne oldu? Ha? Bundan sonra ne olacak daha yavrum?
Günaydın Aras Bey.
Günaydın. Sen niye buradasın?
Dündar Bey Fatma Hanım'la görüşmek istemiş. Harun Bey de tatilde olunca işte ben de Fatma Hanım'a.
İyi, tamam. Tamam o zaman. Hadi gidelim.
Figen, Figen Hanım. Sizinle biraz konuşabilir miyim?
Figen o zaman sen sonra gelirsin. Hadi gidelim.
Ben seni bırakırım.
Sen beni bırak zaten.
Figen. Figen. Ne demek bu? Daha sen dün bana elimi tut ve asla bırakma demiyor muydun? Ha?
Sen benim elimi bırak Mustafa. Cemre'nin elini tut. Onu sakın bırakma.
Anne? Anne neredesin? Anneciğim.
Figen bana diyorsun yani sabah başka Mustafa'sın, akşam başka Mustafa. Sen nesin peki? Bak ben buraya her şeyi sana anlatmaya geldim.
Artık bunların hiçbirinin bir önemi yok. Önemli olan Cemre, tamam mı?
Anladım.
Hiçbir şey anlamadığına o kadar eminim ki.
Hadi Figen, hadi ben seni bırakayım hadi.
Bıraktın zaten. Ben de onu diyorum işte.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Var.
Arabada mı?
Ben de.
Ne diyorsun Mustafa, gitmem lazım hadi.
Gitmiyoruz.
Sebep?
Yok bir sebep. Öyle bir istemedim işte. İçimden gelmiyor. Gidesim gelmiyor. Tamam oldu mu?
Olmadı tabii ki olmadı. Ne demek oldu mu? Mustafa bak, bu geçerli bir sebep değil. Bak biz seninle konuştuk, anlaştık, tamam mı? Olması gereken bu. Senin için de benim için de ve özellikle en önemlisi Cemre için olması gereken bu.
Neden? Neden? Sebep? Sebep.
Ne demek sebebi anlatıyorum işte, anlamıyor musun?
Ya anlamıyorum, anlamayacağım da.
Bak biz seninle konuştuk, anlaştık diyorum.
Konuşmadık, anlaşmadık.
Seninle bir karar verdik.
Varmadık bir karara.
Ya bağırma bana, bağırma.
Sen başlattın. Bak. Haklısın. Ben böyle dul, ne ediyor belirsiz, işsiz adamın tekiyim. Ve evet, hayatımda uğruna canını vereceğim tek bir insan var, o da Cemre. Bir de sen. O sen ol istiyorum.
Hayır istemiyorsun.
Ya sen ne diyorsun? Benim hayatta daha çok istediğim başka bir şey yok.
Geç kaldın ama.
Ya yapma. Geceler boyunca aynanın karşısına geçtim. Kendi kendime konuştum ya. Ya neden olmaması gerektiğini anlatmaya çalıştım kendime.
Anladım peki.
Anlamadım tabii ki.
Tamam işte aynı şeyi ben de yaptım, ben de konuştum, ben de Figen dedim, olmaz dedim.
Tamam, tamam, tamam sen anladın mı?
Ama o anlamadım işte, ne yapacağız peki?
Anladın mı? Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Çok mu?
Çok.
Hep çok sevecek misin peki?
Hep çok seveceğim.
Söz mü?
Söz.